Hong Kong'dan herkese selamlar. Ben dünya turuna gittiğim her ülkede oranın dilinde Küçük Prens kitabını çocuklara alıp hediye ediyorum. En çok zorlandığım yer kesinlikle Hong Kong oldu. Çünkü dilleri çok farklı. Birkaç tane lehçe kullanıyorlar ve ben de onu bulmak için bayağı uğraştım. Kitabı bulmak da birazcık zor oldu bu yüzden. Biraz da son günlere bıraktım ben de. Şimdi Hong Kong'da bir okula geldim. Kitabı hediye etmeye çalışacağım. Şu anda kapıda bekliyorum. Derdimi anlatmaya çalıştım ama güvenlik anlamadı. Şimdi tekrar birisi gelecek, konuşacağız onunla da. Şimdi bir öğretmen geldi. Konuştuk onunla. Anlattı durumu. Tabii ben şöyle bir ayrıntıyı atlamışım. Tabii buralarda gittiğim ülkelere göre değişiyor ama Hong Kong'da da bu tarihlerde okullar kapalıymış. Türkiye'de olduğu gibi. Başka ülkelerde muhtemelen açıktır Asya'da ama burada kapalıymış ve Eylül'de açılacakmış okullar. O yüzden okul boş. Ben bunu hiç düşünmedim tabii. Yani o yüzden ilk defa sanırım bu sefer yolda çocuklara kitap hediye edeceğim. Öyle bir fikir geldi aklıma okula gitmek yerine. Şimdi gideceğim işlek bir yere, orada çocuklara kitapları hediye edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sokağa geldim. Sokakta vermeye çalışacağım ama kitabı muhtemelen sattığımı düşünecekleri için ilk başta yanaşmayacaklar bana. Öyle tahmin ediyorum. Yani okulda olsa daha kolay olacaktı ama. I, I have a project, I will give, give, I will give.
Yani sokak satıcılarına ne kadar karşılar. Hediye vereceksin ama seni satıcı sanıyorlar.
Abi aynen hediye edeceğim diyorum yani hiç dinlemiyorlar. Neyse yapacağız ya. Yapacağız. Burada zabıta bak.
<laughs> Valla satmıyoruz kardeşim, hayır işi yapıyoruz.
Direkt abicim satmıyoruz.
Bak bir tane çocuk geliyor. Babasıyla gelen bir çocuk var.
I will give your child, give, only give, only give.
Ya da şey de kanka, gift deyince bunlar İngilizcesini anlamıyorlar. Free de free.
Free.
Free book de de belki anlarlar. Hayır istemek de bu kadar zor olmamalı be.
Evet abi ya, alt tarafı kitap hediye edeceğiz insanlara ya. Okumuyorlar arkadaş, okumuyorlar. Kitap okumuyorlar.
Bak bir tane çocuk geliyor, tek başına geliyor. Ona verebilirsin.
Ha?
Tek başına şu gelen.
I give free, free. I, I give free, okay. Free book. No money, no money. I will give. Okay. Okay. Ee, evet, bir tane arkadaşım delirtti. We will take a photo, okay? Okay, only photo. Evet, şimdi fotoğraf çekineceğiz.
Helal olsun kardeşim, birinci hayrını yaptın.
Free, free. I will give free. No money, free.
Abi anlamıyorlar ki, free'yi de anlamıyorlar.
I give free, free book. No money, free. Allah Allah ya. Çok
Bu da demek oluyor ki harbiden satıcı olsan burada aç kalırsın.
Abi satsak zaten satamıyoruz hakikaten yani.
Hayır, paraya ihtiyacın olduğundan mesela satıyor olsan aç kalırsın bu ülkede.
Aynen, bak eğer şunları ikisine de verebilsem direkt şey bitirebiliriz, anladın mı?
Hadi ver bakalım.
I will give free, free, free.
Abi hayır iş demek bu kadar mı zor?
Ya zaten çok utangaçlar. Gerçekten çok utangaçlar. Ben bir ara burada e, fotoğraf makinesi almıştım. Sahilde fotoğraf çekiyordum insanlara. Polaroid fotoğrafı çıktı veriyorum. Böyle sor, sorarken bile böyle daha sormadan utanıyorlar böyle hayır hayır diyorlar. Daha cümleyi anla, duymadılar bile yani.
E işte bedava kitap veriyorsun, dinlemek bile istemiyorlar. Bir dinle belki ya bak bedava kitap kazanacak senin çocuğun ama. Bak bir tane kız geliyor. Bu kıza verebilirsin.
İki tane geliyor. Onlar olursa çok iyi olur.
Evet bu iki kız alır.
I give free book, free, free, no money, free. Woman that project.
Baba annesi de oradan bağırıyor. Çabuk gel buraya diye annesi de bağırıyor oradan kızlara. Ulan burada kitap veriyoruz.
Tanımadığın kişilerle konuşma. Tanımadıklarınla konuşma. Free book, free. I will give free book for child. Little
<laughs> Abi şaka gibi ya. Vallahi şu an ağzım açık izliyorum seni ya.
Bu bildiğim bu sosyal deney oldu abi. Bu videoluktan çıktı. Daha önceki videolarım çok kolaydı. Okulda gidiyordum, veriyordum, bitiyordu. Bir buçuk dakika sürüyordu. İlk defa böyle bir şeye kalkıştım. Ne, ne kadar zormuş, ne kadar zormuş ya.
Şaka gibi ya gerçekten.
Sosyal deney resmen ya. Bunu al sosyal deney diye koy abi.
Kim bedava kitap ister yani?
Aynen.
Veya kim sokakta bir yabancıyı dinler gibi bir şey oldu artık bu yani.
Evet, aynen. Hakikaten büyüklere falan hediye edeceğim yani.
Kanka diyorum ya sana koy şurada yere. O isteyen alsın ki kimse almaz zaten.
Almaz abi.
yirmi dört saat sonra gel yine yerde durur o kitap. Bak bir tane geliyor şemsiyeli.
Free, free, free.
Şaka gibi.
Abi harbi McDonald's'a mı gitsek ya?
Ne fark edecek ki McDonald's'a gidince de oradaki de Hong Konglu, buradaki de Hong Konglu.
O oturuyorlar ya orada. O, o oturuyorlar ya, en azından hani orada bir an, derdimizi anlatır.
Sonra McDonald's'tan kovulmayalım.
Şimdi
<laughs> Seyyar satıcı bunlar diye. <laughs> Anlamıyorlar İngilizce, derdimizi de anlatamayız. Free diyoruz, anlamıyorlar.
cümleyi dinlemiyorlar. Hani, hani cümleyi dinlemiyor.
Suratına bakmıyorlar bile.
Hani cümleyi dinlese sorry, I will give, give free, free, free. Why? Why? Ne kadar ya? Abi neden ya?
Kanka sen ne yap biliyor musun? Direkt şey konuşma, direkt uzat yani. Bedava gibi uzat. Bak geliyor bir tane daha. Uzat kanka direkt sen kitabı. Avucuna sıkıştır.
Böyle de almıyorlar.
Şaka gibi birader. Geliyor bir tane daha.
Free book, free, no money. For, for child. Little friend. Really, this project, project. This is free book, free. Little for child.
This Human Rights Project, Human Rights Project. Why, why? It's free. Why?
Is no money, no money.
No money bro.
Free, free.
This is Human Rights Project. I have a YouTube channel. I have a YouTube channel. I, I will gift only. I will gift only. What is the problem?
Thank you. Bye bye.
Abi yok, bir de hani ben bunu özellikle Küçük Prens seçtim ki dünyanın en çok okunan kitabı bu. Herkesin bildiği bir kitap. Hani şey değil ya, arada kıyıda kalmış bir kitap değil. Ben bunu o kadar araştırdım yani hangisi diye. Bunu özellikle seçtim.
Israr ediyorsun ya bedavaya. Kanka üstüne para vermeyi de ne istersen şimdi de.
No need diyor.
on dolar falan koy üstüne kanka, üstüne para ver, belki öyle alırlar.
Hadi atlayacağım birinden sonunda. Harbiden atlayacağım. Hello. Uh, I am in worldtour. This is Human Rights Project. Free, free. No money, free. I, I give for child every country. Really? Can, can I show? Can I show you uh, on YouTube? Okay, this free, free, no money, free. Free. I gift every country this book. Evet arkadaşlar, sonunda bulduk. İki çocuğa hediye edeceğiz şu anda kitabı. Ve üç kitap var zaten, bu şekilde bitireceğiz. Şimdi fotoğraf çekineceğiz ikisiyle beraber. Kitapları hediye ettik, fotoğrafları çekindik. Ben hayatımda bu kadar zorlandığım bir çekim gerçekten az yaşamışımdır. on beş yirmi dakika falan sürdü. Şu an var ya, terden sırılsıklamım. İnsanlar sizi dinlemiyorlar bile ki. Hani ne, ne söylediğiniz umurunda değil, dinlemiyorlar zaten sizi. Ben iyi ki bunları zamanında okulda yapmışım ve bundan sonra da elimden geldiğince okulda yapmaya çalışacağım. Düşünüyordum acaba sokakta mı hediye etsem diye ama yok. Yani en azından Hong Kong bunun için doğru ülke değil yani. Burada insanlar gerçekten artık makineleşmiş durumda. O yüzden seni hiçbir şekilde dinlemiyorlar. Burada zaten böyle sokakta birilerine bir şey verme kültürü çok fazla yok. Onlar da o yüzden sen, seninle ilgilenmiyorlar, seni dinlemiyorlar bile. Gerçekten acayip zorlandım ama bir şekilde bitirmeye çalıştık. Bu arada kitaplardan birisini de şu anda kamerada olan <laughs> Mert Aktaş hediye etmişti. Ona da çok teşekkür ederim. Şu anda çekimde de bana çok yardımcı oldu. Evet, Hong Kong'da Küçük Prens projesini de gerçekleştirmiş oldum. Diğer ülkelerde de bunu yapmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.